Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte videolarıma tepki videosu çekiyoruz. Hadi hemen başlayalım. Evet, şimdi ilk önce burada bir tane arkadaşlarıma çektiğim video var. Aşırı cringe oldu. Şimdi bu video çok saçma ya. Şimdi yorumlara girdim. Bir tane kişi veletlere telefon vermeyin yazmış. Bir tane yanıt var. Ama göremedim. Çocuklara telefonu vermeyin yazıyor. Kendimi editte sanarken ekrana yansıyan görüntüm. Evet, bu çok iyi bir yorum bu arada. Of, ne veletlere telefon vermeyin diyorsunuz. Ya bir akımı yabancı biri yapsa gelirsiniz çok güzel yapmış diye video atarsınız değil mi? Diyor Canıt diyor.
Bu arada arkadaşlar bunu sevdim evet.
Ve Canıt'ı da göremiyorum. Yanımda bebeler yerinde mavili kızın etrafa gösteri gibi yapması ama onların bebe olması. Onların yazmış bu arada.
Onların sen bir okuma yazmayı biliyorsun.
Yorumla, yorumlardakiler ne diyor? Yaşıyor. Ay ben de okuyamadım. Yorumdakiler ne yaşıyor? Beğenmediyseniz kaydırın. Şimdi burada yabancı kişiler ol, olsaydı veletlere tel vermeyin demezdiniz. Bütün videolarına baktım. Hepsi aynı videolar ve aynı şarkı. Aklınıza saçmalık. Aynen. Çok... Hayır.
Aklınıza
Kötü söz kullanmış bu arada.
Anladım. S O K.
Sonra okuruz galiba. Kaç yaşındasınız arkadaşlar? Linçlemiyorum. YouTube tehlikeli, yani demek istediğim kötü insanlar olabiliyor. Sana ne? Yabancı biri. Çok beğenmedim. Geç o zaman. Ne bu? Neye benziyor?
Video.
Neye benziyor? Siz lan siz daha siz bebesiniz gel, gelmiş dans yapıyorsunuz. Benden tavsiye büyüyün öyle gelin.
Zaten bir ya dokuz yaşında kız.
Şey velet veletlere beyin kampanyası yasi. De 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 de.
Sen de okuma yazmayı biliyorsun.
Neymiş? Tamam.
Evet.
Sonuncu yorum. Emoji koymuş ve ne emojisi? Aynen o. Aynen. Şey, o yabancı kişi atmış. Arkadaşlar bitti bu kadar. Tüm yorumları otuz altı yorumda okuduk. Şimdi ikinci videomda diğer arkadaşım, diğer arkadaşlarımla çektiğim videoyu, ay, yorumları, videonun yorumlarını okuyacağız. Görüşürüz.